İyi günler arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Umarım sizler de hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuz. O kadar izliyorsunuzdur Bakalım Akşam Mert'in yepyeni özel karelerini beğeneceksiniz mi? Şimdi Afra ve Mert sevgili oldular arkadaşlar. Bakalım bundan sonra yeni gelişmeler neler olacak. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.